Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P V P yapıyoruz arkadaşımla. Video açmayı unutmuşum ama daha savaşamadık.
Sen de mi video açtın abi o telefona? Evet.
Öylesine. Evet arkadaşlar, nerede olduğunu bilmiyorum.
Kasıyor, kasıyor anlamıyor musun?
Görünmez olmuş. Görünmez olmuş. Bende de yönlendirmeli sadakatli mızrak var. Aklına gelmemiş.
Allah'ım yarabbim ya.
Bende de bu arada soğuk var. Neydi oku?
Sonra titriyor.
Ne yokmuş la bu? Ha.
Sonra diyorsun ki o ablama telefon alınınca o telefon benim olacak.
Beni gördü büyük bir ihtimal. Berkay beni gördün mü la?
Ya.
Olur, kasan telefonu alırsın.
Bak. Sana. Sen görürsün. Sen şuradan gel. Sen görürsün. Ben şuraya siper çekeyim de. Görürsün. Ben de bunu
Sen nereye kaçtın lan?
yaptım. Kendime yer yapıyorum.
Topluyorum.
Sen nerede?
Topla. Buraya yarım saat
Tahtaların arkasında tahta aldım ben.
Allah aşkına.
Sen seni.
Ben almadım mı?
Aldın mı? Berkay beni bulamaz ki, beni bulamaz ki.
Tamam.
Beni bulamaz ki.
Konumun kaç?
Bu ne lan?
Senin kaç lan, söyle sen.
Sen söyle bana.
Söylüyorum. iki yüz iki yüz yetmiş bir eksi altmış sekiz.
Sürülmüş kaka.
iki yüz yetmiş bir artı mı eksi mi en baştaki?
Artı. Artı yani normal. Hiçbir şey yok. Eksi yok aslında. Tavuğu vurmaya çalıştım, vuramadım.
Tamam.
Gel. Senin konumun ne la? Ben geleyim.
Hmm.
Benim telefonum nerede lan?
Kafam karışık.
Ha, dur şunu şöyle yaparsan.
Benim telefonum nerede?
Sen bayağı ileri mi gittin lan?
Ne bilelim misin?
Oğlum ben bayağı ileri gittim ya.
Tamam dur, senin konumuna geliyorum ben. Sen bekle, ben senin konumuna geliyorum.
Oğlum ben... Tamam neyse, şunu şöyle yapsam. Sen görürsün.
Hiçbir adam akıllı bir şey izleme yani. Ama kafayı aç ya bir şey izleme.
Ya sana ne? Sana ne? Sana ne?
Berkay sen beni buldun mu lan?
Ağlama ben taşıyorum.
Yok, konumundan geliyor.
Aa.
Konumu iyi ki açmışım ha.
iki yüz müydü konumun?
iki yüz altmış dokuz oldu şimdi.
iki yüz altmış dokuz mu?
Hı?
Yoksa sadece altmış dokuz mu?
iki, iki yüz yetmiş üç eksi altmış dokuz.
Tamam bir orada bekle. Tamam orada öyle orada bekle.
Tamam.
Oğlum sen bayağı gitmişsin lan.
Oğlum bayağı gittim tabii.
Eksi yirmi dokuzlardaydım ben. otuzlardaydım. Eksi otuz.
Oha! Oha! Ay! T N T patlatmış. T N T almış.
Kim?
Sen!
Ya.
Güzel gördüm oğlum.
Vallahi almadım bak.
Bana ne gerek var abi?
Kentinden çok şimşek çaktı.
Berkay neredesin sen?
Yanına geliyorum.
Konumuna bakayım.
Bu senin mi?
yetmiş sekiz yetmiş.
Ha tamam yaklaşıyorsun.
Hadi ben asacağım.
Bak son yıldırım çarptıracağım. O tarafa doğru çapraz gel. Ha çarptırdım. Gördün mü?
Yok. Oha gördüm.
Ha orası.
Ha.
Bir daha yap.
Dur.
Abla. Bunları nasıl açacağım?
Ha. O, oğlum hayvan öldürmem lazım. Dibimde tavuk var, onu öldürmem lazım.
Ben sana açacağım.
Ha bak. Gördün.
Yok.
Kızların bir tanesi uyumuş sessiz ol.
Uzaktasın o zaman.
Bunları da alın.
Uyumadı yalan söylüyor.
Dur bekle.
Vallahi uyumuş gerçekten.
Bak donun iki yüz yetmiş iki eksi elli dokuz on bir.
iki yüz kaçtı? Tamam bekle oradan.
Bakayım.
Aa!
Huy.
Bunu kalkıyordu ya. Ben demin kim öptü?
Ha.
Ben demin kim öptü?
Bu teyze.
Ben seni gurur sandım.
Oğlum ben burada bir şey yapıyorum.
Güzel bir topla parayı bak güzel topla.
Buit yapıyorum. Sen gelene kadar.
Akşam geldi senin güzel dolap aldım.
Ben topladım görmüyor musun?
Oğlum benim yanına ışınla la.
Isınlamıyorum.
Bir de şurasını toplayacağız. Buradan da bir elbise çıkacak.
Dur la ısınlayayım ha.
Orayı nasıl toplayacağız onu bilmiyorum.
Işınlıyorum. Işınlan.
Havayı mı düzelttin lan?
Berkay. Hayır oğlum kendine. Steve.
Sadece bunları böyle yani bir şeyleri asarsan yoksa.
Gönder çıkış yap. Oğlum olmadı mı?
Bunları makineye atacağım. Yeter bokunu çıkardın ya. Ben sana aldım yeter, benim kazaklarımı giyip durma.
Tamam geliyorum dur dur.
Anne ne giyeceğim ki?
Dur geliyorum.
Ağzına sıçtın ya.
Yine giyeceğim.
Ha, gördün mü beni?
Yarın giyeceğim yine.
Görmedim de konumdan geliyorum dur. Konumun iki yüzlerdim hala.
Kirli.
iki yüz evet halen iki yüz yetmiş iki.
Kızım onları giyiyorsunuz da yıkamam lazım biliyorsun değil mi?
Bekle orada.
Anne bunu da
Şunu kırmam lazım ya. Kaçsın oğlum senin konumun?
iki yüz altmış beş, yüz yetmişe geliyorum.
Toplayın. Bunun mu bunlar?
Sen ne taraftasın ki?
Onu da yerleştireceğiz mi oraya?
Ay. Ya ayrı asacağım ben ya.
Şu köşeyi.
iki yüz altmış yedi mi?
Ayrı asacağım.
Evet.
Ben gidiyorum ya.
Yok.
iki yüz yetmiş iki. Pardon.
Tam şu an iki yüze geldim.
Topla oraya böyle gideyim.
Abi.
Hapisi değil orada.
Çaprazı git.
Çıkın ben banyo yapacağım.
Hapisi değil orada.
Ya.
Gidin dışarıda oynayın.
Git önde.
Dışarıda oynasınlar.
Kendime kule yaptım.
Niye? Elis Meyra buradayken abim Elis Meyra dışarı çıksın diyordu. Berkay da çıksın diyor.
Sunucu bağlantısı gitti ya.
Gidin ha orada bak. Orada o yatma odası var.
Tekrar giriş yap.
Git orada işte orada ne yapacaksın?
O kadar gelmiştim. iki yüz altmışa gelmiştim.
Onu değil ben banyo
Oradan duruyorsun zaten.
iki yüz altmışa gelmiştim.
Ne yap? Bana ne? Burada mı yapacağım ben diyor. İlan yok burada.
Orada bir Berkay var uzakta.
Ne diyorsun oğlum sen?
Senin şeyin gitti mi la?
Ya Ya.
Görünmezliğin.
Gidin dışarıda oynayayım.
Ay gitti. Gitmiyor.
Gel lan oturma avlusuna gidelim.
Geliyor.
Oraya gitme, oraya ben yeni temizledim. Burada otur, otur burada.
Ya bu gidip.
Burada otur oyna.
Berkay bağlandın mı?
Hmm.
Burada oyna.
Ya.
Berkay oyuna katıldı diyor. Birazdan katılırsın. Kendime söyle. Güzel bir base yapayım da.
Bu oyun aynısını ben Berta'da yaptım. Oynuyoruz Berat'la evde.
Berkay çömeldim bu arada beni görme diye. Ama orayı tahtalarla kapattım, haberin olsun. Tahtayla etrafımı kapattım.
iki yüz kaçtasın?
iki yüz yetmiş iki eksi altmış yedi.
iki yüz eksi iki yüz müsün sen?
Hayır oğlum eksi değil lan. Artı.
iki yüz yetmiş iki yüz
Artı artı. yetmiş iki. Ondan sonra eksi altmış yedi.
eksi altmış yedi.
Yok. Eksi altmış yedi işte şurada su.
Peki gel bakayım ya.
yedi dakika sürmüş daha.
He tamam. Dur. He tamam bekle, buradan geliyor.
Tamam.
yedi mi? Sonu son sonda yedi misin?
Ben seni görmüyorum ki.
Tamam dur bekle.
Şuradan çömeleyim de ben be.
Oğlum sen bayağı gitmişsin ha.
Oğlum ben bayağı gittim ya. Aldım başımı gidiyorum ben de aman.
Bir tane sonra anca gelirim yanına.
Hoy. Aa, sen görürsün, oyuna devam et. Hmm.
Ya ben yanına ışınla ya.
Niye?
Çok zor oğlum, gelmiyor.
Baştan mı başlayak?
Ya orada ışınlama düğmesinden ışınla.
Oğlum baştan başlayak o zaman buraya gelip de.
Tamam.
Dur. Ben seni şey yapacağım, çağıracağım.
Oyun ölümsüz yapsan ilk dakika. Yani yaratıcı yap.
Yok oğlum bir dur, ben seni halledeceğim. Yer hazırlıyor kendime. Hayır.
Kapıyı kapat ya. Çıkın abi. Sen Elis Meyra buradayken çıkın diyorum.
Dur, T P'liyorum seni.
Elis Meyra buradayken
T P T pardon.
ne?
Hemen gidin lan buraya çocuklar.
Berkay T V T P.
Oyna lan. Buradan gitme, buradan gitme. O yani ben
Hayır.
Hayır. Berkay oyna.
Bekle annem. Ya.
Ben sigara alacağım, bu içemeyenler oldu ya.
Hı.
Ya dur.
Hı.
Alo. Efendim.
Sen orayı zor kırarsın bir de.
Ne yapacaksın?
Berkay sen yukarıda ne olduğunu gördün mü?
Ne yapacaksın?
Berkay sen yukarıda ne olduğunu gördün mü orada?
Ya oğlum ben daha oyuna giremedim ki adam akıllı.
Oyuna gir.
Telefonu sessiz alacağım.
Sana bir tuzak hazırlıyorum var ya. Tamam. Tamamdır.
Bir Berkay herhalde ben. Berkay diye bir ses geldi.
Hayır ya. Şunu söyle. Etrafını kapatayım da ben. Güvenlikli yapayım. Sen yok artık ne olduğunu gördün mü Berkay orada?
Hı hı.
Çok güzel bir şey var.
Sen videoda mısın hala?
Evet. Hatta şunu şöyle yapayım da. Bunun üstüne çıkma.
Kafa topu da çekeyim.
Hayır. Arkadaşlar Berkay Berkay bağlanıyor mu?
Hmm, görüyorum. Bir de şeyle P U B G.
Oluyor mu lan?
Bir de P U B G oynayayım.
Oğlum ne diyorsun lan?
Abla, abi P U B G yükleyemez.
P U B G kaldırmıyor bu. Bu P U B G'yi kaldırmıyor.
P U B G Ali Leyla kim ya?
Berkay şimdi sesi açıyorum. Bir ses gelecek. Ben açıyorum.
Ses ne sesi?
Sesi duydun mu? Bak bak iyi izle.
Kötü olmuş.
Şey işte ya. O şey için. İntikam. E sen arkamı görmüyorsun tabii. Arkam çok güzel.
Kötü ben biliyorsun ya.
He şey için ya.
Hemen çağırıyor mu?
Öyle. Berkay hadi ya, bağlanmadın mı? Giriliyor musun?
Hmm.
Berkay yıldırım çarptırıyorum ben ya. P U B G yükle, P U B G olmaz buna zaten.
P U B G ben mi olacağım?
Hoppa, inek öldürdüm.
Kimse.
Berkay iki dakika video. Evet arkadaşlar bir süre sonra Berkay geldi.
Bekle bekle bekle.
Zırhını giydin mi lan?
Yok güzel şimdi. Bekle.
Berkay iki dakika bir şey diyebilir miyim? Bu bir intikamdır. Döndü. Bu bir intikamdır. <laughs> Gösteririm ben sana. Baba baba baba. Baba Atam için neler yapıyor? Atam için neler yapıyor? Oo. Oğlum sen niye çıktın oraya? He? Niye çıktın?
Niye çıktım oğlum?
He, niye çıktın?
Anlamadım.
Tahta bitmiş sende değil mi? <laughs> Sen de tahta bitti değil mi?
kırk yedi tane daha taktım ya. Lan! Kim? Birisi yukarı çıkıyor.
<laughs> Çıkar. Dünya. He, engelledim. Kalkan var elimde. Hayır. Vurdum mu la ben sana? Lan mızrağım gitti. O kadar yüksek gitmiyor lan.
Neredesin oğlum?
Buradayım. <laughs>
Neredesin neredesin? Senin ne?
Kalkanım var.
Aha gördüm. Aha kötü.
<laughs> Kalkanım var oğlum benim.
Hı. Hı. Hı.
Sadakatlı mızrak var oğlum benim. Puh.
Oğlum nereye gitti?
<laughs> Sadakat basmamışsındır. Gelir birazdan, benimkisi uzun sürer.
Dostum.
Yıldırım da mı bastın? Bu arada dibine koyun gelirse ben onu ateş edeceğim, tamam mı? Kulen yanacak. Aa, mız... Gelirim ki ben oraya.
Hı.
Kalkanım var lan.
Hı.
Hayır. Mızrağım gitti.
Ben seni öldürdüm. Geldin mi?
Geldim galiba. Bağlanmadı.
Hı.
Kalkan mı basıyorsun lan sen?
Hı.
Hoppa. Yat. Mızrağım gelmiyor.
Hı.
Mızrağım yok lan. Oğlum mızrağım yok.
Hı.
Mızrağım gitmiş.
Hı.
Mızrağımı mı aldın lan?
Ya. Bu benim mesela adı hatta su. Adı su. Özel, özel yaptırdım ben bu adını, adı su.
Dur dur. Aa bende ok vardı değil mi? Oğlum bende mızrağım yok lan neden?
Neredesin lan?
Aşağı mı indi?
Evet.
Buradayım.
Neredesin? Şimdi devam ediyor arkadaşlar.
Aa benim kalkanım da gitmiş.
Hmm.
Gitmemiş galiba. Sen benim mızrağımı mı aldın lan?
Güzel oldu.
Aa oyunu öldürdü.
Evet. Sen nereden gördün?
Oğlum çünkü oyunun yanındaydım ben.
Benim
Okum var benim okum. Aa orada halen halen orada. Kalkan vardı. Berkay bende ne var? Sen bunu unuttun galiba. Ben de çok güzel. Sen ne atıyorsun lan?
Ben
Ben yemek almayı unuttum işte. Ama yemeğe gerek yok.
Açlıktan ölebilirsin.
Yok oğlum oyunu kolay aldım ben zaten. Bende olmama totumu var bu arada.
Öldüm.
He aldım ki ben. Çoktan.
Neredesin sen? Olmadı mı? O hayatım okulu. Düzgün yapın.
Ha doğru onu güzel. Bir dakika bekle.
Allah'ım. Senin yüzünden bütün şanslarım gitti ya.
Açık.
Ben bu soruyu alamıyorum ha.
Açık kolay. Alabiliyorum.
Olmuyor.
Alabiliyorum oğlum. Ben demin aldım senin okunu. Videoda görürsün. Ya da o zaman video çekmemiştim doğru.
Aa şerefsize bak.
Leonardo'yum oğlum ben.
Aa.
Okunu alayım da şuradan ben.
Öldüm mü?
Ölmedim.
Ah. Sen keskin nişancı mısın?
<laughs> Oğlum ben okulda arkadaşlarımın kafasına ekstra çekiyordum. Geldi mi?
Sen ne yapıyorsun ya? Oğlum bu benim mi öldürmeye geliyor lan? Çömeldin mi sen? Çömelmiş. Ama bende ölmeme totemi var.
Neredesin lan?
Ve canım fullendi.
Var.
Aa gördüm adını, halen yukarıdasın. Çömeldi. Soğanı aksada.
Neredesin lan sen?
Ben de nerede olduğumu bilmiyorum.
Senin büyüteyim var ya nane yedin.
Berkay bende ölme totemi var yalnız ha.
Bende de ölme totemi var haydi. Aha gördüm seni. Şerefsiz.
Berkay bu arada yavaş yavaş geliyorum ben. Hay! Hayır ya, yanımdan geç, okunu alayım da gör.
Abicim. Abi çıkın dışarı.
Hayır.
Ne yapacağım? Hadi. Abi şu telefonu top oynayın, top oynayın.
Canım yenileniyor ki benim.
Top var mı?
Var.
Nerede?
Öl lan artık.
Dışarıda.
Ya basketbol topunu diyor.
Ya olmaz. Biz nasıl maç yapacağız onunla?
Yaparsınız. Niye yapamazsınız? Allah Allah ya. O zaman ben kaset topunu al.
Sen gel buraya.
Ay tamam hadi çıkın dışarı.
Hoppa. Yemezler.
Ya abla ya bana ne?
Oyunu görürsün ben sonra.
Abim, abim banyo yapacağı zaman en azından banyo diyordu ama.
Oo fake attı.
Abi çıksanıza.
Aşağı mı indi lan? Ki. Neredesin lan?
Abi çıkın.
Siz ya.
Oğlum neredesin?
Abi. Çık dedim.
Hmm.
Ya benim de kalkan var, kalkan gözükmüyor oğlum.
Oğlum benim elimde kalkan var zaten.
Abi çıkın ya.
Hayır.
Abi çıkın.
Heh.
Sen çık Allah Allah.
Ben banyo yapacağım.
Ya soyunma odasında giyinemiyorum. Ay, yatak odasında giyinemiyor mu?
Soyunma odası mı?
Ya gerizekalı. O zaman ama sen de burada giyineceksen biz de biz de İsmail'le yatak odasında oynuyorduk. Sen bize çık diyordun ama.
Hoppa.
Siz de çıkın o zaman. Çıkın siz de. Abi çıkmazsanız kapıyı kapatmam, burada dururum.
Ba. Ba. Ba beni arıyor.
Adın gözükmüyor sanki.
Çömeldim ki. <laughs> Aşağı düşeceğim seni. Aa çömelmemişim ben.
Kapıyı kapatmayın. Tamam.
Abi çıkın ya.
Aha çömelmiş birisi.
Göremez ki, göremez ki.
Maç kartlarını
Belki göremez.
<laughs>
Makartını yırtacakmış kanka.
Yırtsın. Parasını o verir.
Kaç para, elli lira var mı?
vermem. Vermem.
Buradayım.
Ya çıkın siz de oradan ya.
Hayır.
Hem de telefonu şarja takın. Şarj.
Son daha var. Berkay beni iki kere öldürdü. Berkay hemen totem var yalnız bende.
Ben.
Kaç şarjı?
Bende de altı elma.
Bunlar ya. Ama biz Elis'i Meyra'yla yatak odasında oynuyorduk.
otuz sekiz.
Abim burada üstünü çıkartıyordu. Çıkın dedim işte biz de çıkmıştık.
Berkay o mızrak o kadar o...
Benim kapının önüne çıkar mısınız?
Bana son telefon kırıldı diye beni şikayet ediyormuş.
Kerim!
Telefon kırıldı diye beni şikayet ediyormuş sonra.
Sen
Bak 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 lan.
sen niye o zaman Elis Meyragil'e çık demiştin banyo yaptığın zaman?
Elma erken ateş.
Ha? Niye çık demiştin?
Hop.
Burada oynamıyorduk biz yatak odasında oynuyorduk.
Aa! Yiyeceğim sizi babama.
Ne lan?
Görürsünüz. Yiyeceğim.
Çık ya çık.
Anne!
O gidebiliyor o kadar uzağa. Oha! Bu bir. <laughs> Ben yapmadım.
Eline soğuk.
<laughs> Eski yerime gidiyorum.
Neredesin lan? Aha gördüm.
Çıkın.
Görmüş. Senin şankın kaç la?
Er- Erkeksen gel.
Aa gördüm.
Erkeksen gel lan.
Oğlum bende kılıç yok ki. Totem var bende. Hmm.
Çıkın. Berkay sen de burası kendi evimmiş gibi davranıyorsun.
Kim?
Sen.
Yok bende.
Bir de bana bir de bana oyun öğretiyordu.
Acılı değil mi?